Hepinize merhaba arkadaşlar. Dur lan. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün My Child
Sus lan.
oyununu oynayacağız.
Ne konuşuyor bugün?
Ee, şimdi Klaus'a bakalım. Nasılsın Klaus?
Kulav.
Dur yemeğini yedirelim sana. Markete gideceğim ben. Anladım lan göt. Sen bir... Ama defterini kapatamıyorum. Anladık anladık. Başvuruyorum. Ben çok hızlı yazan birisiyim. Olur. Tamam anladık ya. Bir dakika on altı tamam. Ee gidilmiyor. Oyunu bug'a soktum. Ne tamam sorun. Lan şey yiyeceksin yemek yemek. Yemek unuttum. Al da şunu ye. Hı, aferin. Ya banyoya gideceğiz banyoya banyoya. Banyoya yıka. Gel şuradan yıka ya. Temiz yat. Temiz yat.
Sen Kol siyah hadi. Ne gidiyor? Şu mutfaktan. Man. Lan mantar topladım, mantar mantar. Evet, pazartesi. Lan üstünü değişti. Ya üstünü değişti de tam tamam anladık anladık. Tamam anladık. Üstünü değiştir ya. Sonra sonra o insandan nefret ediyorum. Tamam anladık anladık anladık. Ha tamam anladık anladık. Kul sen çok gariban duruyor ya. Tamam. Hadi git. Tamam. Bir tane oyuncak yaptık. Sen ne ara döndün lan eve? Aferin. Harbi lan ne ara döndün sen eve? Orijinale çevirelim bak. Oğlum bekle bekle. Bunu da orijinale çevireceğiz. Kazak yap. Ha. Hadi uyu. Davranıyor yani. Bir günün şurada bir saat sürü sürüyor. Ya tamam anladık anladık. Bu halde.
Hadi bakalım hadi. Hadi hadi. Ha dur lan dur dur. Seni yık yıkayam yıkam yık o ne? Yüzünü yıkayalım. Böyle yıka. Yemeğini de vereyim senin. Sen açsın şimdi. Tamam dur lan dur dur yemeğini ver. Vereyim dur. Ne yapma Ha dur. Al. Sana çanta vereceğim yarın. Ha ben seni bırakacağım. Dur. Ha? Tamam. Hadi hadi bırak. Ben de şey diyeyim. Zamanında bir göt varmış. Her gün çocuklarına kötü davranırmış. Okul yetkilisiymiş ve her gün çocukların işkence çekmesini sağlarmış. Çocuklar bu sinirden dolayı hep uyurmuş. Kaç gün geçmiş? yirmi üç Ağustos. Üçüncü sezon yirmi üç Ağustos. Yemek yiyeceğim lan gel. Dur dur. Al sana mantar çorbası yaptım. Gel yemek yaparız çabuk. Çok yapayım ki sana yemek yapabilirim. Hmm, yapamıyorum. Tamam senin okul zamanın gelmiş. Tamam hadi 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 okula git. Fazla mesai de kalamıyorum lan. Hadi eve dön. Dur lan dur dur sen. Sen banyo yap. Uyu. Evet bu videoyu burada bitirelim. Zaten uzun zamandır video atmıyorum. İkinci bölümü bekleyin yani. Bu video da burada bitsin. Hadi görüşürüz. Kendinize çok sağ olun.